Tiroid nodülü olan hastalara ameliyat önerdiğimiz zaman hastaların bir bölümü ameliyat dışı arayışlara giriyor. Ve internette de çeşitli sayfalarda bu tarz yöntemleri görüyor. İşte ameliyatsız çözüm, radyofrekans ablasyon, işte lazerle tedavi. Bu lazer tabii ki bizim Hashimoto'ya yaptığımız lazer değil. Bizim yaptığımız lazer epilasyon lazerinin 1000 kat düşük dozu. Burada kullanılan lazer ameliyatlarda kullandığımız yüksek 300 derecelik ısı olan yakıcı bir lazer. Radyofrekans ablasyon da o şekilde. Şimdi bir nodül zaten iyi huyluysa, iğne biyopsiyle iyi huylu olduğu ortaya çıkartılıyorsa bunun ameliyat olmasına gerek yoktur. Büyük bir nodülse içinde küçük bir şey papiller kanser barındırıyor olabilir diye biz ameliyatı öneriyoruz. Bu ameliyatsız denen yöntemler açıkçası ameliyattan çok daha zor. İçine çok kalın bir iğne sokup 3-5 seans büyük nodüllerde gerektiren yöntemler. Ayrıca tiroid dediğiniz organ zaten soluk borusunun önünde 20 gramlık küçücük bir organ. Bu büyümüş bile olsa tiroidin altından sesimizi çıkartan iki taraftan sinir geçiyor. Tiroidin yine arkasında 4 tane minicik pirinç tanesi kadar paratiroid bezler var. Şimdi 300 derecelik ısı verip de o nodülü yakmaya çalışırken bu yapılara hasar verme riskiniz var. Bizim ameliyatta vereceğimiz hasardan 3-5 kat daha fazla bu hasar. Zaten rutin kılavuzlarda da kabul edilmiş, kılavuzlara girmiş yöntemler değil. Yani ameliyatsız demek basit olması, kolay yapılması anlamında değildir. Tabii ki bir konsey kararıyla düşünülebilir, yapılabilir ama bu ortak karar verilmesi gereken bir şeydir.